Hepinize merhaba sayın futbol severler, ama evet bakıyoruz futbola dair hiçbir şey yok statlarda, görüyorsunuz. Evet, korona olduğu için statlarda koltuklar boş. Futbol Federasyonu evet yasakladı. Evet, bu oyunda Başakşehir'in çocukları yine Ankara Develeri temsilcisi Gençler Birliği ile oynayacak. Ama maça koronadan dolayı hiç kimse katılmadı. Herkes evde şu an çay içiyor. Ben de içiyorum. Maçın başlamasına az kaldı. Biz biraz daha çay içelim. Evet, Başakşehir başlayacak. Statlarda evet hiçbir şey görmüyorlar. Evet, maçın ertelenmesi lazım ama ertelemediler. Neden öyle olduysa evet hakem başlatacak maçı. Polisler artık beleşe rahat rahat maç izliyorlar. Sadece polisler var sayın seyirciler. Evet, hakem maç başını başlattı. Maç başladı. Evet, o maşallah bir dakikada Coutinho çok kötü bir şey oldu. Kızarık idi. Linço şık bir çalım. Maxo'ya verdi. Maxo etti. Kaleye bütün topu zıngıldak gibi sokamadı. Direğin önünden hemen üstünden top dışarı çıkıyor. Evet, şimdi bravo için bu kaleci, evet sarı kart kaleciye çıktı. Ne tehlikeli müdahaleye bulunmak. Coutinho tarafından güzel bir pas. Gomez gidiyor. Maxon Gomez. Gomez. Seyircisiz bir maçta çok rahat bir gol geldi. Bu arada gol sevincinden yararlanıp gol sevincinden mükemmel bir gol. 6. dakika seyirci olmamasına rağmen Başakşehir gollerine devam ediyor. Hakem santrayı yeniden başlattı. Evet, Johan adrese teslim orta ile Maxon Gomez ile topu yine buluşturdu. Maxon Gomez. Evet, 9 3 dakika sonra bir Avrupa kafası geliyor. Bir Alman kafası. Gelmen kafası geldi. Germani kafası geldi. 9. dakikada Başakşehir 2-0 öne geçiyor sayın seyirciler. Hakem yine santraya veriyor. Dakikalar 14. Hızlı hücum şansı. Bogdan Stancu özel köşeye vuracak gibi. Stancu çekti. Dedi ki arkadaşını defans nerede dedi. Defansı gidin dedi. Çok sinirlendi. Ben evet direkten döndü. Çünkü stoper oraya hücuma gelmiş. O da Van Bergen müthiş oynadı. Evet, toplu arkadaşını buluşturdu. Dakikalar 18'i gösterdi ama 18'de de bir gol olmadı.
Evet, kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Evet, Maxon Gomez üzülmüş olmadı. Kuçka müthiş oynadı. Eski Trabzonlu Maxon Gomez gole gidiyor. Hat-trick mi yapacak? Alman, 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 Alman malı. Evet, Maxon Gomez Almanların en ciddi oyuncusu. Evet, hat-trick yaptı. Başakşehir, Başakşehir'i 3-0'lık bir galibiyete taşıyor. Seyircisiz bir maçta bol gollü bir maç. Evet, yine yararlanalım, çay içelim. Evet, Gençler Birliği oyuncuları çok şey yaptı. Kaleci diyor ki şu an, ulan diyor sizin diyor, ben diyor, Allah sizi kahretsin diyor. Oğlum diyor, defansa niye gelmeyesiniz diyor. Yani tam doğru yani, kaleye böyle zınk diye girdi. Tabi yani çok çok haklı yani, burada çok haklı. Burada çok haklı. Evet, Hakem santrayı başlattı. Ne yaparsın Fabri Bayna? Kesinlikle sarı kart, doğru kart. Tabii canım ya, Allah Allah. Bak oyuncu işte sarı kart istenir mi ya? Evet, ne yapıyorsun Kızıldağ? Evet, sarı kartlı ve hakem herkese zorturuyor sayın seyirciler. Stanko'ya da bir tane zınk diye yapıştırdı. Evet, çok sert kaydı. Stanko zaten agresif. Coutinho, Guti gibi adam tarafından güzel bir pas. Berkan ceza sahasından kaşeyi yoklayacak. Kaşeyi yoklayacak. Kaşeyin döndü, gol attı. Bergen. Semiyallahu limen hamide. Rabbena ve lekel hamd. Şu an dua ediyor. Secdeye kapandı, dua ediyor. Acaba hangi dualar ediyor? Bizim için de inşallah dua eder. Koronavirüsünden kurtuluruz inşallah. Van Bergen inşallah Müslümandır, böyle secdeye yattı ama Müslüman galiba. Evet, 4-0 oldu ve ilk yarıda bitti. Kevin sonucu Başakşehir 4, Gençler Birliği 0. Sayın seyirciler, Gençler Birliği çok sinirli. Ankara'nın çocukları bakalım ikinci yarı neler yapacak. Biz yine çayımızı içmeye devam edelim. Evet, yayın gazisiyiz. Aa, yayın gezmemiş, dur bakayım. Hepinize merhaba sayın seyirciler. İkinci yarı hoş geldiniz. Bu arada şunu hatırlatalım, Şemsettin Bey'in çok mühim işleri olduğu için kendisi kız isteme yerinde olduğu için bu maçı benimle beraber sunamayacak. İki maçtan beri öyle. İki maçtan beri öyle zatış oldu ama sonra sağlara geri dönecek diyorum. Evet, kız isteme işi de olacak bakalım. Nasıl olacak? Korona var ama koronadan acaba kabul edecekler mi? Bugün gidecekti ama çok değişik. Değişik bir beyefendi Şemsettin Bey'den değişik şeyler de beklenir diye düşünüyorum ben. Ya da şeyden yaparlar, WhatsApp'tan. Çok mantıklı. Sosyal medyadan yapar, sonra kızı da verdim gitti der. Her neyse, evet biz maçımıza dönelim. Evet, Başakşehir 4-0 Gençler Birliği'ni yeniyor. Evet, Hakem Cüneyt Çakır ikinci yarıyı başlatacak. Evet, nefes kesen bir maç. Ve başlıyor sayın seyirciler. Evet, tekrar mikrofonu spiker yani bana <laughs> bana veriyorlar.
Hemen evet, maç başladı. Van Bergen topu önünde buldu ve şutu yapıştıracak mı? Çalımını attı, gökkuşağı çekti. Van Bergen. Van Bergen. Direkten oyun alanı geri dönüyor, gol yok. Edin Visca müthiş bir oyun oynadı. Van Bergen ile doğru gole gidiyor. Van Bergen topu sürdü. Van Bergen. Van Bergen. Kaleci çok iyi işler çıkardı. Harika kurtardı. Hones sorunsuz bir orta açtı. Van Bergen sadece topu dokunacak yani. Sadece dokunması lazım. Dokundu ve gol oldu. Dokundu gol oldu. Dokundu gol oldu ya. Dokundu gol oldu. Hünerlerini konuşturdu. Ayağının çapraz bağlarını konuşturdu. Evet, çapraz bağlarını konuşturdu. Şimdi baktım, evet. Şu an imana geldi. Şu an artık nasıl bağırıyorsa Allah Allah diye bağırıyor. Arkadaş ooo, bu arada gol sevinci yaparken hocasına biraz tekme attı kalçasına. Şu an iyi hissetmiyor kendini. Teknik direktör. İyiyim iyiyim dedi, evet. Gol sevinci de bir sakatlık oldu. Evet. İki futbolcu da golden sonra selamlaşması çok değişik. Evet, ellerini göğüslerine oturdular. Tabii ki böyle golün olduğu için yani işte gol attık ya, işte böyle asist falan bilmem ne derken işte el ele sürtüşme yok yani. Onu da söyleyelim. Evet, son 40 dakika kaldı. Atmosfersiz bir maçta 5 gol var sayın seyirciler. Coutinho güzel bir oyun içinde. Mükemmel bir frikik noktasının başında. Coutinho. Coutinho ama Coutinho bak, Coutinho. Kaleci kalesine devleşti. Yani mükemmel yani. Kaleci kalesine devleşir kardeşim yani. Evet ya, dakikalar 70. Çok iyi. Müthiş bir oyun oynadı. Klik. Klik. Doğru. Gole doğru gidiyor. Klik. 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 Olmadı. Klik. Klik. Adını söyleyemiyorum. Klik. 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 Klik diyorum ama olmuyor yani. Evet, dakikalar su gibi açık idi. 84. dakika bayına çıkıyor. Sissoko. Kalan zamanlarda bakalım neler gösterecek. Bir şey de göstermedi. Bokunu gösterdi anca. Ve evet, maç 5-0 bitiyor. Başakşehir Spor Futbol Kulübü Spor Başakşehir 5. Gençler Birliği Ankara'nın mahzun çocukları, Ankara Gücü'nün de mahzun çocukları yine önceki maçta olduğu gibi Gençler Birliği'de 5 tane çakıyor. Ankara Gücü de 3 tane çaktı maalesef. Ankaralılar üzgün bir şekilde evine geri dönüyor. Hepinize görüşürüz. Atmosfersiz stadyumdan, seyircilerden. Evet, bu arada sesim yankılanıyor. Stadyumda ben duyuyorlar. Yani Çok kötü. İnşallah hemen bu virüs geçer. Herkes sağlığına kavuşur inşallah. Herkes sağlara, evet, stadyumlara gider sonra hakemlere ve analarına anaları tabi sövmezler, tabi sövmesinler. Neyse, hepinize görüşürüz. Bay bay. Ben Erzurumlu Dadaş Spiker. Arkadaşlar, yayını kapattınız mı? Kapanmıyor bak, Şemsettin diyor, ben nasıl kapatacağım bunu? Kapanmıyor. Kapatın, ben bunu kapatmayı unuttum bak yine. Ha düğme, ha düğmeye basacağız, tamam düğme.